Doktor Nuri Atbinici, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şeref verdiniz tekrardan, vakit ayırdınız.
Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler. Buradan da herkese iyi pazarlar diliyorum.
Evet.
Mükemmel bir pazar olsun herkes için.
Herkes için sağlıklı, keyifli, huzurlu bir pazar olsun.
Aynen.
Herkes tüm sevdiklerinle hep bir arada olsun. Onlarca pazar geçirsinler inşallah.
Kesinlikle.
Binlerce pazar geçirsinler. Şimdi hocam bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Bu arada çok yakışıklı olmuşsunuz.
Çok çok teşekkürler.
Yani saçları, kıyafeti, takılarınızı çok beğendim. Herhalde bir estetik hekimine, bir medikal estetik hekimine durmak gerekiyor.
Çok teşekkürler. Kesinlikle duruş olarak da iyi durmak gerekiyor bizim işte.
Şimdi bu mezoterapi nedir? Mezoterapi uygulamalarını konuşacağız ama son dönemde Türkiye'de çok konuşuluyor. Aslında benim önümdeki ekip arkadaşlarımın hazırladığı sorulardan önce şunu sormak istiyorum. Yani ülkede haberlerde görüyoruz maalesef bir de bu gidiyor yurt dışında da ya belki yüz binlerce yapılan mezoterapi uygulamalarından birkaç tanesinde problem çıkıyor. Yani gözünün kör olma ihtimali olan mı dersiniz? Yüzünün bir kısmına felç olan dersen belki bunlar çürümeler mi?
Çürümeler de olabiliyor.
Aşırı morartılar ve geçmeyen işte kılcal damar sorunları, bunları gazetelerde, televizyonda, sosyal medyada görüyoruz. Yani ben bu programları hep bilgilendirme amaçlı yapıyoruz.
Aslında programın en güzel yanı bu olabilir. Yani aslında bir şeyler anlatmaktansa bilgilendirmek bizim için daha doğru bir yol çizer.
Evet.
Maalesef de bizim ülkemizde bazı problemlerden dolayı bunlar çok aşikar bir şekilde yapılıyor. Özellikle bizim duymuşsunuz siz de merdiven altı işlem yapılması.
Evet.
Bunların en büyük kaynağı zaten bu.
Evet Nuri Hocam, lütfen seyircilerimize, yurt dışındaki kıymetli vatandaşlarımıza biraz anlatın. Yani bu insanlar bundan nasıl korunacak? Yani sahte ürünlerden vesaire, hani hükümet zaten alabildiğince en iyi önlemi alıyor. Gümrük var, gümrük kapıları var, polis var, denetim var, çevirmeler var, bir sürü şey var ama ne yapacak vatandaş bunları yaşamamak için?
Yani bunlar için önce iyi bir araştırma yapmaları gerekiyor. Hem gidecekleri klinik adı altında hem de doktor olarak. Yani gitmeden önce gittikleri kişinin gerçekten bir doktor mu olduğunu ya da gittikleri bir kliniğin gerçekten bir klinik ruhsatı var mı? En önemli şey bu.
Bunu sormakta ayıp yok.
Bunu kesinlikle soracaklar.
Hakkı değil mi hocam?
Evet, kesinlikle yapan kişinin doktor olması lazım ve bir klinik ortamında yapılması lazım. Bu ikisine dikkat ettikten sonra üçüncü önemli olan şey şu. Aynı kişi tarafından bizde çok var mesela başka bir doktor gösteriyor ama gittiğinde o doktoru bulamıyorsun. Gördüğünüz ve bildiğiniz doktoru tercih edin. Biz en son problemimiz de şu, size kullanılan ürün Türkiye tarafından ruhsatı verilmiş mi? Bilinen bir ürün mü? Ve kesinlikle kullanılan ürünün barkodunu isteyin.
Evet, kullanılan ürünün barkodunu istemek, doktorun diplomasını sormak, kliniğin ruhsatını sormak tüketicinin hakkı.
En doğal hakları. Hakkı. Zaten bu üç kriter yoksa orada işlem yaptırmasınlar.
Ya da buna cevap vermiyorsa.
Kesinlikle bunların hepsine çözüm bulunması gerekiyor.
Evet.
Hocam peki kullanılan malzemeyi konuşmuşken mezoterapi tamam, yani bu şey kısmını, önlem kısmı çok önemliydi benim için. Peki mezoterapi uygulamaları vücudun neresine yapılır?
Mezoterapi mezodermal tabakadan gelen bir isim zaten. Yani mezo oradan geliyor. Yani cildimizin mezoderm tabakasında uygulama yapılması demek. Cilt olarak herkeste şu algı var. Ben özellikle sadece yüzüme yaptırıyorum. Hayır, mezoterapi vücudun her yerine yapılabilir. İhtiyaç görülen her yerine yapılabilir. Mesela bir ameliyat skarından sonra oraya da uygulayabiliriz. Yani mezodermin olduğu her yere uyguluyoruz. Zaten ilk Fransa'da çıkmış bu 1950 yıllarda mezoderm tabakasına kolajen, hyaluronik asit, amino asitler, peptitler, somon DNA'lar bu tarz ürünlerin enjekte edilmesiyle oluşan bir şey. Ve bu özellikle ciltte bir elastikiyet kaybı varsa herhangi bir deformasyon olduğu bölgelerde anti-aging ve iyileştirici etkisi çok fazla.
Evet. Peki hocam uygulamalar hangi sorunlarda yardımcı oluyor? Yani lekede mi, skar izlerinde mi? Yani bu kesi.
Mezoterapi aslında bu çok genel bir tabir. İşte adı altında da aslında ülkemizde çok duyuluyor. İşte gençlik aşısı yaptırdım, onu yaptırdım, bunu yaptırdım diye. Ama mezoterapi bunların genel ismi. Mezoterapiyi biz nerede kullanıyoruz? Yüzde kullanıyoruz, dizlerde kullanıyoruz, el üstünde kullanıyoruz, dirsekte kullanıyoruz. Aynı zamanda lipoliz ki herkesin problemi kilo ile ilgili mücadelede. Lipoliz de bir mezoterapi yöntemi zaten. Amaç burada bir hekim tarafından problemin belirlenmesi. Mesela bir lifting etki arıyorsak ona göre bir mezoterapi ürünü seçeriz. Bir leke ise ayrı bir mezoterapi, bir akne skarı ise ayrı bir mezoterapi. Ama bunların hepsi mezoterapi adı altında toplanmış bir hekim tarafından belirlenip o probleme yönelik bir tedavi şekli.
Yani şimdi hocam mesela bu bir mezoterapi ürünü diyelim.
Tabii ki. Bu
Ürün skarda, yani kesi izinde mi? Skar kesi izi oluyor değil mi?
Skar aynı şey.
Evet.
Ha?
Kesi izinde ya da lekede ya da bilmem ne de kullanılmıyor. Aslında birçok mezoterapi ürünü var.
Evet, birden fazla ürün var.
Yani çok basit anlatıyorum, kusura bakmayın.
Evet.
Belki sizin için mantıksız gibi gözükebilir ama tüketici adına da kendi adıma da başta olmak üzere.
Evet. Yok yok, çok iyi. Evet.
Yani bu ürün X ürünü skara yararken Y ürünü ve bunların onlarca da alternatifi var.
Lekeye yarayan bir şey. Evet, bu arada biz bunları evet.
Onu da hekimin belirlemesi lazım.
Evet, işte burada bir hekim tarafından değerlendirip problemin çözülmesi lazım. Mesela özellikle bizim en büyük problemimiz çok güneş alan bir bölgedeyiz. Bu bölgede çok ciddi leke problemleri, gebelikten sonra leke problemleri çok mevcut. Ya burada mesela bizim genelde amber diye bir ürün var. O tarzda bir şey kullanıyoruz İçerik olarak.
Evet.
Ama bir akne skarı tedavi edeceksek daha çok kolajen bazlı bir ürün tedavi istiyoruz. Ya da bir gözenek problemi varsa ki bu özellikle akneli ciltlerde çok ciddi akne skarlarına bağlı gözenekler de oluşuyor. Burada daha çok hyaluronik asit bazlı bir ürün kullanabiliyoruz. Bazen de bu ürünleri biz kombine olarak kullanabiliyoruz.
Evet. Yani orada biraz mesela bir de şey de var mesela, şunu anlatmaya çalıştım.
Hekimin
Örnek veriyorum, leke için bir tane X marka bir mezoterapi ürünü var ama piyasada bunun 15 modeli var.
Evet, çok fazla farklı farklı isimlerde hatta.
Hepsi diyor ki evet, hepsi diyor ki ben lekeyi, yani bu ürün lekeyi çözüyor, mezoterapide yardımcı diyor ama hekimin doğrusunu bulması lazım. Bu da Bir sürü algoritma demek.
Kesinlikle. Aslında bugünün ikinci en önemli konuşması olabilir bu. Piyasada çok fazla isim dönüyor. Ama aslında burada hekimin kişinin yüzünü ya da uygulama yapacağı bölgeyi değerlendirip çok isimlere aldanmadan doğru ürün ve doğru hekimle uygulama yapılması en doğrusu.
Peki hocam, yani affınıza sığınarak soracağım. Siz peki bir ürünü tüketiciye yani vatandaşa uygularken bunun gerçekten faydalı olduğunu CE belgesi, işte yasalı, regüle olmuş ürün olması, kanuni şartlara vesaire vesaire dışında nasıl uygun görüyorsunuz? Yani 10 tane alternatif var.
Evet.
Bunun
İşte bizim burada hedeflediğimiz şey önemli. Bize çok danışan geliyor. Ben zaten şimdi mezoterapinin gerçekten etkisi sınırlı. Yani çok büyük şeyler vaat etme şansımız yok mezoterapilerle. Çok ileri yaşta hasta danışanlar geldiğinde bize ben şunu öneriyorum. Hani cerrahi gerekiyorsa bir cerrahi müdahaleyle toparlanacağını, mezoterapinin bazı konularda sınırlı olduğunu söylüyoruz. Ama %1 lift etki ve bir yükselme etkisi arıyorsak ben daha çok kolajen bazlı bir ürünle yol gidiyorum ve bunu 2 ya da 3 seans önerebiliyorum, 4 seans önerebiliyorum. Aynı zamanda bizim işte 6 nokta lift ve aşılar yaptığımız, yoğun hyaluronik asit kullandığımız uygulamalar var. Ama aynı zamanda genç hasta ve ciltte bir parlaklık istiyorsa, daha canlı görüneyim diyorsa burada daha çok hyaluronik asit bazlı bir ürün kullanabiliriz. Su tulumunu arttırmak istiyorsak ona bağlı bazı ürünler var, onları kullanabiliyoruz. Amino asit, peptitler, somon DNA'lar. Aslında burada hedeflediğimiz şey kişinin ihtiyacını belirleyip o kesinlikle
gene hekimin tecrübesi ve kombinasyonu aslında. Yani doğru ürün, doğru hasta, doğru.
ama doğru yönlendirmek lazım. Yani çok beklenti yükseltmeden mezoterapilerin bir sınırının olduğunu, bu sınırlar doğrultusunda giderek en doğru sonuca ulaşmamız gerektiğini söyleyebiliriz.
Hocam şimdi seyircilerin de yanlış anlamaması adına mezoterapiden çok mucize beklemeyin derken, yani tabii ki hiçbir şey de beklememek lazım ama sonuçta biraz çok ileri yaşlarda herhalde işte 70-75 onlar için mi söylediniz bunu?
Tabii ki. Evet, evet onlar için söylüyorum zaten.
Yoksa
Yani işte ama burada yine söylüyorum, kişinin yaşanmışlıkları, yüzünün deformasyonu, yaptığı iş, birçok etken var. Aslında burada kesinlikle mezoterapiden fayda görecekler ama bunların işte o yaşanmışlıklar ve yüzün ya da vücudun yıpranması ile ilgili bir şey. Çok ileri düzeyde bir yıpranma varsa bunlarla beraber bizim işte başka kombine tedavilerimizle beraber uygulama yaptığımızda güzel sonuçlar alabilirler.
ben yapmaya... Peki hocam bence burada arkadaşlarım yazmış mezoterapi uygulamaları etkisi ne zaman görünür? Genellikle de bu programın tanıtımlarında seyirciden gelen sorular oluyor. Ama bu bence sanki değişken değil mi? Yani bana yaptığınız mezoterapi ya da şöyle, şimdi diyelim ki siz 40 yaşındasınız, göstermiyorsun ama hocam ben de 40 yaşındayım, göstermiyorsun de hocam.
Kesinlikle. Hı-hı. Göstermiyorsun.
Teşekkürler. Şimdi ben de 40 yaşındayım. İkimiz de mezoterapi yaptık. Şimdi aynı mezoterapiyi kullandık.
Evet. Hı-hı.
Şimdi bende göstereceği etkiyle sendeki aynı mı olacak?
Aslında burada çok farklı bir algı var. Şimdi biz çok iyi yüzlere mezoterapi yaptığımız zaman etki ister istemez azalıyor. Sonuç şöyle, %90'lık bir yüzü bir %100'e çektiğimizde %10'luk fark oluşturuyoruz. Ama deforme bir yüzde, 100, %20'lerde, %30'lardaysa bu sefer %100'e çıktığında çok ciddi bir fark alıyor. Aslında iyi yüzlerde mezoterapi biraz etkisi az gibi görünebilir. Zaten yüz iyi.
Orada fark o. Ama evet, orada koruma tabii.
Ama biraz koruma da var orada değil mi?
Yani bizim kötü olmasın diye, yüzü koruyalım diye.
Yani kötü olmasın diye yüz.
Mesela özellikle biz yaz dönemi başlangıçlarında inanılmaz derecede mezoterapi yapıyoruz. Çünkü niye? Güneş, havuz, deniz, o öncesinde bunların hepsini önlem almak adına bu uygulamalar yapıyoruz.
Öncesinde önlem.
Ama kesinlikle kişiden kişiye mezoterapinin etki seviyesi farklıdır.
Evet. Şimdi hangi sıklıkta yapılmalı diyeceğim.
Hı hı.
O da yine kişiye göre değişir ama genel böyle bir...
Yani genel olarak 2 ya da 5 seans arasında öneriyoruz. Ben mezoterapileri hiçbir şekilde tek seans yapmıyorum. En az 2 seans öneriyoruz. Ortalama görüşürüz.
Bu sizin kişisel görüşünüz ve uygulama şekliniz.
Evet.
Evet.
Ortalama gün süresi ise 15-20 günde bir, 2 seans diye. Ama 45 yaş üstünde 3 seans, 4 seans, 5 seansa kadar çıkabiliyoruz.
Duruma göre.
Zaten uygulama lokal anesteziyle yapılır. Basit bir uygulama. 15 dakikada yapılabilir.
Evet.
Uygulama sonrası da normal hayatına devam edebilir kişi.
Dönebilir. Yani o hangi sıklıkta yine hastanın yaşına, cildinin durumuna göre değişen şeyler.
Kesinlikle.
Hocam biraz da içeriğinden bahsedebilir misiniz? Yani bu cilt altına enjekte edilen bir mezoterapi ürününün içinde ne olabilir de o freshlik, o lekenin gitmesi, biraz lifting etkisi, işte sizin kullanacağınız ve hastaya özel, yani hekimlerin kullanacağı bu teknik içinde nasıl bir madde var?
İşte aslında biz bu konuşurken biraz bahsettik bunlardan. Yine hekimin değerlendirmesi ama çoğunlukla bizim en çok iki tane komponent kullanıyoruz. Birincisi kolajen, her zaman söylüyoruz. Çünkü kolajenin ciddi bir sıkılaştırıcı ve bağdaştırıcı etkisi var. Biz de %1 lift etki arıyorsak sıkılaştırıcı ve bağdaştırıcı etkiyle beraber %1 lift sağlıyoruz. Gözenekleri de sıkılaştırıyoruz aynı zamanda. En çok kullanılan komponentlerden biri kolajen.
Evet.
Aynı zamanda bir ciltte parlaklığı özellikle istenen bir durum. Cildim pırıl pırıl olsun, ben böyle daha ışıl ışıl görüneyim diye. Yani gözaltı mezoterapiler de bunun gibi aynı şekilde kırışıklık gidermek için kullanabiliyoruz. Bu tarz bir uygulamada daha çok su tutabilecek hyaluronik asit bazlı ürünler tercih ediyoruz.
Evet.
Ama bir leke tedavisi yapacaksak içinde saksinik asit olan bir ürünle genelde yola çıkıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Amino asitler, peptitler, somon DNA'lar, bunlar hepsi cildin parlaklığını ve kalitesini arttıran ürünler.
Ürünler. Medikal estetik hekimi Doktor Nuri Atbinici bugün bizimle beraberdi. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti.
Çok keyifliydi gerçekten.
Bence vatandaşlarımız da kullanacakları ürüne, hekimin diplomasına, kliniğin sertifikasına ya da işte ruhsatına, ürünün QR koduna, işte neydi o, işte USD ne kaydıydı hocam?
Her şeyi isteyebilirler.
UTS kaydına.
UTS kaydı.
Bence güzel, bu sizin hakkınız. Gittiğiniz yerde bence isteyin.
Kesinlikle sorulmalı.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbette. Burada olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Senin yanında olmak büyük bir ayrıcalık. Çok çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Şeref duydum. O bizim için ayrıcalık hocam. Sağ olun. Göndermiyorum. Programı kapatıyorum. Son konuklarıma yaptığım gibi hoşça kalın siz diyorsunuz. Çünkü sizin moderatör kimliğinizi de biliyorum.
Tamam.
Televizyonlardaki tecrübenizi.
Ben kapatıyorum, siz hoşça kalın diyorsunuz.
Tamam.
Evet, programımız bilgilendirme amaçlıydı. Gerek hastaların seçeceği tedavi yöntemleri, gerek doktor tercihleri tamamen kişilerin kendi özgür iradesindedir diyoruz. Elimizden gelen en doğru bilgileri vermeye çalıştık. Pazar sohbetinden bugünlük de bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek hocam.
Herkese iyi pazarlar. Bir sonraki programda görüşürüz.